Beşiktaş e, Spor Kulübü e, Ekim on yedi Ekim veya yirmi bir Ekim tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan bizzat Hasan Arat tarafından o mevcut olan yönetim kurulu Akatların satın alınması konusunda teklif yaptı. Ve bu teklife de olumlu cevap aldı. Akatlar projesinin Beşiktaş için daha gerçekçi olduğu ve Beşiktaş için ilaç olacağı ortada. Ee, diğer taraftan bu taş ocağı denen yer var ya, yani Serdal Adalı Bey'in geçen bahsetmiş olduğu nokta, orası biraz sıkıntılı. Hatta aracı olan kişi Galatasaray'a da burayı teklif ettiğini söylüyor bundan yaklaşık bir ay önce. Ve burada arsa sahipleriyle bu işi Beşiktaş'a söyleyen kişiler çok farklı kişiler. Yani ortada bir, bir aracı var ama arsa sahipleri farklı ve burası taş ocağı. Beşiktaş burada sadece Beşiktaş kulübü kimliği kullanılarak burada bir imar izni çıkartmaya çalışılıyor, bir şey yapılıyor. Şimdi Serdal Başkan geçen gün bir şey söyledi de onu kimse düzeltmedi galiba sonrasında. Dedi ki Akatlarla ilgili bir yer spor sahasıysa, yeşil alansa burası konut projesi olmaz demişti. Değil mi Sayın Serdal Başkan? Ama bugün Ali Sami Yen Stadı'nın yerinde, yer, yerinde şu anda bir konut projesi var. Öyle mi?
Doğru.
Onun için bunun örnekleri çok. Yani Akatlar projesi, Sayın Hüseyin Yücel'in zannedersem projesi şu anda Beşiktaş için bir can simidi olacak gibi gözüküyor. Ee,
Bu maden sahası olayı aynı zamanda Kemerburgaz'da da yaşanmıştı galiba.
Sayın Hakan Kıran bu işi Serhan Çetinsaya'ya teklif eden e, kişi, e, Serhan Bey, Serhan Bey bu teklifi getiriyor.
Abi. Anlatmışsın. Evet.
Hasan Bey de bu işin üstüne gidiyor filan ama yani bu çok gerçekçi durmuyor yani baktığım kadarıyla. Ben biraz da inceledim ben. Yani radyo yayınına katılacaktım. Onunla ilgili biraz inceleme, araştırma yaptım. Öyle bir şey. Ama ben Serdal Bey'i izledikten sonra biraz şey oldum. Yani Beşiktaş'ın geleceği adına Serdal Bey eğer kazanırsa biraz iddialı olacak ama sanki bu dönemi de arayacağız gibi geliyor Beşiktaş adına. Çünkü e, ya çok enteresan şeyler söyledi. Mesela dedi ki ben Serdar Hoca ile devam edeceğim dedi, değil mi? Ama dedi Sergen Hoca ile de anlaşacağım dedi. Sergen Hoca dedi isterse gelsin dedi takımla birlikte Ümraniye'de olsun dedi. İsterse evde çalışsın, isterse ofiste çalışsın dedi.
Bana enteresan geldi.
Şimdi Serdar Topraktepe e, bazı futbolcuların tribünler tarafından ya da taraftarlar tarafından ya da sosyal medyadan sevilmediğini, bu takımda asla olmaması gerektiğini görmüyor mu sizce?
Yani
Mesela Masuaku'yu bilerek mi atmıştır taraftarın önüne?
Evet. Ben maçı izlerken anlam veremedim.
Mesela yoksa şöyle bir şey yapmış olabilir mi? Ben Serdar Topraktepe olarak bana dendi ki kim gelirse gelsin Mayıs'a kadar seninle devam edeceğiz.
hı.
Şimdi deniyor ki Sergen Ocak'ta gelebilir. Sergen Yalçın hocam.
Ya Ser- Sergen Hoca Sergen Hoca gelecekse gelsin abi, şimdi gelsin.
Ben de derim ki alın size Masuaku.
Yani seçimi kazansın. Kim hangi başkan kazanıyorsa anlatsın gelsin. Ama bir gölge teknik adam nasıl olacak? Yani bunun Türkiye'de işleme şansı var mı? Yani siz söyleyin, bana göre olabilir deyin. Ama Serdar Hoca takımın başında olacak. Sergen Hoca geleceğin planlamasını yapacak. E Sergen Hoca isteyecek ki Mustafa Hekimoğlu on birde oynasın, şans bulsun diyecek.
Bu arada Serdar Topraktepe
Serdar Hoca diyecek hayır ben orada başka bir şey düşünüyorum diyecek. Nasıl bir şey olacak abi?
e zamanında Van